Evet, Türkiye-Suriye sınırının on beş yirmi kilometre kadar içindeyiz. İçerilere doğru ilerliyoruz. İdlib yolundayız ve burada ilginç bir manzarayla karşılaştık. Çok sayıdaki kontrol noktalarından, bariyerlerden bir tanesi burada silahlı Suriye devrimcileri, direnişçileri bulunuyorlar. Ve burada rastladığımız bir resim çok ilgimizi çekti. Sizin de çeker diye düşündük. Çünkü kelime-i tevhid bayrağı ve Yeni Suriye bayrağı diyorlar. Aslında Suriyelilerin eski bir bayrağı. Fransızlara karşı direniş gösterdikleri bir bayraktır. Ee, yeşil, beyaz ve siyahın ortasında üç kırmızı yıldız. İşte onu dalgalandırıyorlar. İki yıldızlı olanı kabul etmiyorlar, yani BAAS bayrağını. Ee, BAAS işgalinden söz ediyorlar ve Fransızlara karşı nasıl mücadele ettiysek aynı şekilde Baas'a karşı mücadele ediyoruz diyorlar. Ve yine gördüğünüz gibi kelime-i tevhid bayrağı da direkte asılı bulunuyor. Bu direnişin ne kadar İslami olduğunun bir göstergesi olarak bunu çekmekten hiçbir sakınca görmedikleri gibi gurur duyuyorlar.